Kainatta muazzam bir düzen var. Bu düzeni sağlayan güçlerden biri evrenin temel taşlarından biri olan kütle cazibesi, yani kütle çekimi kuvvetidir. Peki bu kuvvet hayatımızı nasıl etkiler? Gelin birlikte inceleyelim. Kütle cazibesi, her cismin başka bir cismi kendine doğru çekmesi anlamına gelir. Bu kuvvet evrendeki tüm düzenin temel taşıdır. Gezegenleri güneşin etrafında yörüngede tutan da, ayı dünyanın etrafında döndüren de işte bu görünmez kuvvettir. Eğer kütle çekimi olmasaydı, ne gezegenlerin yörüngesi olurdu, ne de biz dünya üzerinde dengede durabilirdik. Dünyanın ay ile olan ilişkisi, kütle çekimi üzerinden şekillenir. Ayın çekim kuvveti, dünya üzerinde gelgitler oluşturur. Bu gelgitlerin meydana getirdiği sürtünme kuvveti, dünyanın dönüş hızını düzenler. Eğer ay ortadan kalksaydı, dünya çok daha hızlı dönerdi ve bir gün yalnızca sekiz saat olurdu. Bu durum atmosferimizi kaybetmemize ve yaşamın imkansız hale gelmesine yol açardı. Mevsimler dünyanın eksen eğikliği sayesinde oluşur. Bu eğiklik ayın yerçekimi kuvvetiyle sabit tutulur. Ancak ay olmasaydı dünyanın eksen eğikliği doksan dereceye çıkabilirdi. Böyle bir durumda kutuplar ekvator kadar sıcak, ekvator ise kutuplar kadar soğuk olurdu. Üstelik bu değişimler aniden gerçekleşirdi. Donma sıcaklıklarının yerini kavurucu sıcaklıklar alırdı. Bu da dünyadaki hayatı tamamen kaosa sürüklerdi. Kainatta gördüğümüz bu düzen, tesadüflerin eseri olamaz. Zümer suresi beşinci ayeti kerimesinde şöyle buyurulmuştur. Allah, gökleri ve yeri hak ile yarattı. Geceyi gündüzün üzerine sarar ve gündüzü de gecenin üzerine sarar. Güneşi ve ayı musahhar kılmıştır. Her biri muayyen bir zamana kadar cereyan eder. Bu düzen, her şeyin bir denge içinde yaratıldığını ve bu dengenin ilahi bir kudret tarafından korunduğunu gösteriyor. Evrenin ihtişamını anlamak, bu düzenin kıymetini bilmekle başlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer evrendeki düzen ve yaratılışla ilgili daha fazla içerik görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.